Selam herkese, ben Baran, kanalıma hoş geldiniz.
I'm sure I for- <sighs> Not to worry, I'll simply send someone to fetch it.
Bugün Genshin Impact'ta The Catch isimli mızrağı bir günde almayı göstereceğim.
As soon as I remember what it was.
Bir günde aslında alabiliyorsunuz zaten ama bir günde mızrağı nasıl fullleyeceğinizi göstereceğim. Catch bu arada oyundaki en iyi free to play mızraktan biri. Galiba en iyi free to play mızrak o. Yani para yatırmadan elde edebileceğiniz, basit bir yoldan elde edebileceğiniz en iyi mızrak o bence. Çünkü crit rate ve damage yükseltmesi var ve diğer mızraklara göre biraz daha iyi. Şimdi mızrağı açmak için tabii ki de önce balıkçılığı açmanız gerekiyor. Narukami Island'da teleportla ışınlanıyoruz. Ay, rehber tadında bir video gibi olacak. Normalde toplamda kırk artı kırk bir balık, pardon iki balık, yirmi artı yirmi bir balık, ekranda isimleri ve sayıları yazacak büyük ihtimalle ve on sekiz tane de bir balık çıkartacak. Yani toplamda kırk, seksen, yüz, yüz yirmi ve yüz otuz sekiz tane balık yakalamanız gerekiyor. Yaklaşık beş altı saat başından kalkmadan farklı farklı dünyalara giderek yapabilirsiniz bu arada. Çünkü bir balığı yakaladığınız zaman tekrar spamlanması üç gün sürüyor. O yüzden kendi bölgenizdeki balıkları alıp arkadaşlarınızınkine ya da direkt co-op'takilere gidip bu balıkları alabilirsiniz. yirmi tane Golden Koi, yirmi tane Rusty Koi, on sekiz tane, ben de bir tane fazla tutmuşum, on sekiz tane Raimei Angelfish, kırk tane Pufferfish, en zoru bunlar da, kırk tane de Bitter Puffer, Pufferfish. Bu arada hemen bitiyorlar yani, uzun gibi duruyor ama aslında değil. Yani bir yandan dizi izleyerek bir yandan bunu yaparak yaptım yani. Sonra bu adama geliyorsunuz abi. Bizim güzel mızrağımız burada. Zaten R bir olarak geliyor. Bunu bir önce bir alalım. Keçimizi aldık. Sonra dört tane bundan almamız gerekiyor. bir, iki, üç, dört. Zaten bir tane kaldı. Tam ta-, ucu ucuna toplamışım. Ve bunu rafine edeceğiz şimdi. Bakalım. Bu arada bu silahı niye aldım? Bu karakteri takabilmek için aldım. Free to play karakterler arasında en iyisi olduğunu söylenen bu, aslında bu karakteri aldım. Tamamen bu karakter için aldım. Bu karakteri dizeceğim ve hayvan gibi yapacağım bu karakteri. Önce bir bunu elimize alalım, sonra yükseltelim. Rafine etmek için dört kere bundan basacağız. Şu anda yüzde altı kritik veriyorken toplamda yüzde on ikiye çıkacak galiba kritik şansı ve bu çok yüksek bir sayı. Ve aynı zamanda yüzde otuz beş gibi bir saldırı gücü verecek bize. Elemental damage verecek daha doğrusu. Bence çok iyi abi. Ayrıca bedava, herkes alabilir bu mızrağı. Ve bir günde, sadece bir gününüzü ayırarak, ben hatta yarım gününüzü ayırarak alabiliyorsunuz. yüzde otuz iki veriyormuş ve yüzde on iki de kritik şansı veriyormuş. Gayet iyi. Tek problem bunu birazcık yükseltmesi uzun sürecek gibi. Ham, bir dakika bir dakika, şimdi burada işlerin rengi biraz değişir. Bundan istiyor ve aynı zamanda bundan istiyor. Bunu elde etmesi kolay. Hadi bu da kolay olsun. Şunlar problem. Oyunun en gıcık yaratıkları bunlar. Uçuyorlar, kaçıyorlar. Dünyanın en gıcık karakteri ya bunlar. En, en zorları. Her neyse. Buna daha devam etmeden önce nasıl yapacağımızı söyleyeyim bir günde. Önce şu haritadaki bütün yerleri ezberlemeniz lazım. Burası bir.
Inazuma, Inazuma'da. Bu arada bu catch için Inazuma'yı açmanız olmanız, açmış olmanız gerekiyor tamamen. Çünkü zaten burada alacağınız yer burada. Burası bir. Balık. Burada puffish yazmışım zaten. Burada puffish'ler var. Yani o balon balıklar var. kırk tane toplayacağınız kısım burada. Birinci kısım burası. Videoyu durdurup alabilirsiniz bu arada. İkinci kısım şuraya geleceğim bu arada. İkinci kısım burada. Karşı karşıyalar zaten. Bir tanesi burada, bir tanesi burada. Burada hem Golden Koi hem Rusty Koi, yani o yirmiliklerden, hem de pufferfish toplayabilirsiniz. Özellikle şurada bayağı bir pufferfish var. Burada da yine aynı şekilde pufferfish toplayabilirsiniz. Yani balon balıklardan, kırklıklardan toplayabilirsiniz. Ve burası. Burası da on sekizlik Angelfish'i toplayacağınız yer. Dediğim gibi üç günde bir spamlanıyor ama sizin yapmanız gereken şey arkadaşlarınızın ya da başkalarının dünyalarına girerek, yani taş çatlasın üç, dört, beş dünyaya gezerek bu görevi tamamlayabilirsiniz aslında. Buraya ışınlanıp gemiyle buradan buraya gidiyorsunuz. Buradaki yaratıkları öldürüp her hesapta üç ile beş arasında burada Angelfish spamlanıyor. Onları yakalıyorsunuz. Toplamda da on sekiz tane ihtiyacınız var. Inazuma bu kadar. Gelelim Liyue'ye. Burada Pufferfish'i toplayacaksınız. Yine aynı şekilde. Kırklığı. Burayı işaretlememişim ama burada da var. Burada da koiler var yine. Bir kırmızı bir mavi. Onlardan yirmişer tane toplamanız gerekiyor. O da burada bir tanesi. Diğerleri burada. Hemen buranın yanında. Teleportun yanında. Burada da yine koi balığı var. Burada hem koi hem puff var. Ve o da burada. Köprünün tam hemen altında. En fazla puffish çıkan yerler diğer bir yerde burası. Hemen bu Ocean Boss'un hemen solunda. Ve öbürü ise son iki yer kalıyor. Son üç yer kalıyor bu arada. Diğeri burası. Puffish için yer burası. Ve burada en fazla puff çıkan yer burası. Puffish yani balon balığı. Diğeri ise burada. Hemen buraya ışınlanıp buraya da puff yazalım. Aynı şekilde puff balığı. Ve zaten Mondstadt'ın önünde de var. O da burası. Burada koi balığı var. Ve diğer yerde burası. Son yer. Bu bir rotasyon. Tek tek buralara gidiyorsunuz ve balıklarınızı tutuyorsunuz. İhtiyacınız olan balığı tutuyorsunuz. Taş çatlasın dört beş saatinizi alır. Bir gün bile değil. Bir gün diyorum ama çok kısa bir süre. Ve The Catch'i almış oluyorsunuz. Bu arada buradaki çıkan balık sadece akşam altıdan sonra çıkıyor. Bilginiz olsun. Evet, The Catch'i aldık. Bunu bir yükseltelim ya. The Catch'i bir yükseltelim abi. The Catch'i yükseltmek için bunun menbahına gitmemiz gerekiyor. What? Şeyde o zaman. Burada. Bu taraflarda olması lazım. Burada. İşte bu lanet zindana girmemiz gerekiyor. Bakalım nasılmış. Daha önce hiç girmedim. Tek mi girsem acaba? Bir tek denesem mi ya? O kadar götüm kalktı mı? Aa, Geo ve Cairo istiyor. Bende de ikisi yok. O yüzden başkalarıyla girsek iyi olur. Oha, takıma gelen adam elli dokuz level. elli dokuz level adamın burada ne işi var ya? Sağdaki karakterin ismini unuttum. Bunu bayağıdır görmüyorum. Hatta neredeyse hiç görmedim. Takımda heal atan yok. Umarım sıkıntı olmaz. Ha, elektrik yaratıkları çıkıyormuş sadece. Ama sadece can sıkıntımız olacak birazcık, o kadar.
Derken ya Jin'le ya da Bennett'la girebilirim buraya. Oo, Kazuha'nın ultisine. Oğlum buraya bak. O kadar güçlüyüz ki. Kazuha ile beraber. Bitti bile. Kazuha ile beraber yani önümüzde duramazlar yani. Şey de var, Ayaka da var. Hareket edemiyorlar yani. Turuncudan bir tane verseler güzel olur. Vermedi. Canın sağ olsun. Canın sağ olsun. Hemen çıkmayın ama ya. Burayı bir doksanlayalım ya. Bu silahı bir doksanlayalım. Hemen çıkmayın. Şu anda Catch'i galiba bir level atlattırabiliriz. Bakalım. Aynen öyle. kırk. Yolu yaraladık. Kazuha bir daha gelsin ya. Oh, Kazuha'lı adam çıkmamış. Güzel. üç Raiden gözüme sokuyorlar resmen. Gözüme gözüme. seksen birde alamadığım Raiden'ı gözüme sokuyorlar. Acaba bu, bu The Catch başka hangi karakterlere gider? Bilenler yoruma yazsın. Ya da daha iyi mızrak var mı sizce oyunda? dört yıldızlı ve bedava alınan olarak. Abi Kazuha'yla böyle su gibi. Hatta canımız bile gitmiyor yani. Kazuha'yla daha da çok vuruyoruz. sekiz falan vuruyor benim karakter. İnanılmaz. Bu arada Bennett'la falan sekiz vuruyor benimki. Hiçbir şey yapmama gerek yok. Mouse bıraktım. Zaten Ayato'nun ultisi vuruyor. Turuncu ver. Turuncu ver. Bir deniyorum bir de. Turuncu ver. Turuncu ver. Mor bile vermedi ya. Mor ver bari. Mor ver. Oo. Bir buz artı benim ulti. Etrafta oynayan bir yaratık görmeyeceksiniz. Zaten Eula tek başlı başına yetiyor. Ben ultimi atıyorum. Sonra çekiliyorum aranızdan. Kafanıza göre takılın. Böyle uzaktan bir izleyeyim ya. Yok. Sadece ultimi az vuruyor. Ama yine her şeye vuruyor. Yani fark etmez. Buraya bir tane venti lazım. Venti toplaması için. Takımda Kazuha olunca karakterimi daha çok seviyorum. Daha fazla vurduğu için. Böyle etrafta damage'dan bir şey göremediğiniz zaman çok hoşuma gidiyor. Aşırı hoşuma gidiyor. Şimdi turuncu ver bana. Turuncu ver. Benim sinirimi bozma. Turuncu ver. Abi mor bile vermiyor. Vallahi insanın sinirini bozuyor böyle olduğu zaman. Size çıkmayın da bir yerde atalım ya seri seri. Kardeşim çıkıyorsanız çıkın, benim asabımı bozmayın ya. Adamdaki portfolyoya bak. İsterse Kazuha oynuyor, isterse Diluc oynuyor, isterse Raiden oynuyor. Vallahi kıskanıyorum başkalarının karakterlerini ya. Kazuha ya da Shao görmeyeyim yani. Kalbim böyle pıt pıt atıyor böyle şu kalbim. Eula eskiden çok iyiydi. Nerflediler mi ya? Şu an hiçbir şey yapamıyor adam Eula'yla. Var mı aranızda Eula oynayan? Dördüncü Condensed Resin ve bir tane de turuncu yok. Bari beş Condensed Resin'de bir tane turuncu atması lazım. Ayıp artık. En azından mor at. Mor mor. Şey olsa keşke. Domain'i bitirdiğimde tek rezin, yani tek dungeon etkinliğinde böyle rezin verip ödül alsam. Rezin verip ödül alsam. Yani tek dun-, dungeon bitecek, bütün rezinlerimi harcayabileceğim. Yani halihazırda kazanacağım bir domain'e sürekli girmek zorunda kalıyorum. Bir ara şey diyorlardı. Rezin muhabbetini kaldıracağız falan filan. Oradan aklıma geldi. Lan bir tane slime ulti attı be. Aa, ölüyorum.
Bu ilk defa gördüm o mor şeyi. Öldüm. İlginç. Beşinci condensed resin ve bakalım beş condensed resinde silahı fullleyebilecek miyim? Bir tane turuncu alayım. Bir tane turuncu alayım. Mor da olur yani artık. Bu saatten sonra. Adventure elli bir oldum bu arada. Mor verdi bir tane. İyi iyi. Ne yapalım? Bir tane bir turuncu almamız çok ilginç. Dili ilginç yani. Önce bir şu keçi bir yükseltelim ama single player'a dönelim rahatsız etmesinler. Senin artık bir yükselme vaktin geldi kardeşim.
I'm sure I've forgotten something. Not to worry, I'll simply send someone to fetch it.
kırk K.
What it was.
beş condensed resinde kaç level yapabileceğim çok merak ediyorum. İyi. Ya tam yükseltiyordum. Yine attılar beni. Kafayı yiyeceğim. Atmadılar da biri gir çık yapınca si-, sizin ana ekrana atıyor. Tamam, bu sefer herkesten kurtuldum. Tamam, otuz yaptık. Allah bekaret versin. Ve kırk. Tamam, şimdi artık yeşil istemediğine göre hep yeşillerin hepsini maviye aktarabilirim. Ama önce şunu bir yükseltelim. elli. Hemen şöyle ayaküstü pıt. altmış. Şimdi geldik pahalı işlemlere. Zurnanın zırt dediği an. Hı hı. Büyük ihtimalle seksende kalacak. Çok büyük ihtimalle seksende kalacak. Çok büyük ihtimalle. Ben çarımı bilirim. Fakirliğini bilirim. Bu çarın. yetmiş da seksene gitmeyebilir bile. Bu çar yapar mı yapar. seksene gitmeyebilir. Aynen seksene gitmedi. Ama en azından pardon doksana gitmedi. seksene gidecek. O kadar da değil. O kadar da ezdirmem çarımı. Ve seksen. Bunu bir ara doksan yapacağım ama ne zaman bilmiyorum. Belki bu gece, belki değil. dört tane bundan istiyor ve bana hiç vermedi. Hiç vermedi. Bir beş condensed resin falan daha harcamam gerekiyor büyük ihtimalle bunun, em, doksan olması için. Vallahi güzel de duruyor ha. Ben bir şey diyeyim mi? Gerçekten güzel duruyor. Keşke böyle A-, R seviyesini arttırdıkça ekstra böyle bir parlama marlama Metin iki havası katsalarmış yani. Videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de keçi aldınız mı ya da almış mıydınız? Başka taktikler var mı balık tutma hakkında? Yorumlara yorumunuzu yazmayı unutmayın. Yorumlara başka ne yazabilirsiniz ki zaten Baran. Her neyse. Mutlaka yorum yazın. Bütün yorumlarınızı okuyorum ve cevaplıyorum. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.